Sayın seyirciler, Ankara'da düzenlenen Kitap Festivali 7'den 70'e kitap severleri buluşturdu. Pursaklar Kitap Günleri Festivali'ne 105 yayın evi katıldı. Katılımcılar hem kitapları inceledi hem de kütüphanelerine yeni eserler katma imkanı buldu.
Türk Edebiyatı'nın seçkin eserlerinden dünya klasiklerine, kişisel gelişim kitaplarından çocuk kitaplarına yüzlerce eser kitapseverlerle buluştu. Ankara'da Pursaklar Belediyesi Kitap Günleri Festivali düzenledi. Festivale kitapseverlerin ilgisi yoğundu. 105 yayın evi eserlerini tanıtmak için etkinliğe katıldı. Kitap Festivali'ne İstiklal Marşı'nın şairi Mehmet Akif Ersoy'un torunu Selma Argon Ersoy da katıldı.
Kitap fuarlarının zaten kalabalık olması lazım. Burada kimseyi görmeseydim müthiş üzülürdüm. Ama çok ilgi var gördüm.
Dedesi Mehmet Akif'in ünlü eseri Safahat'ın gençler tarafından okunması gerektiğini söyledi.
Safahat bir gerçekler kitabıdır, bir belgeseldir. Ne gördüysem onu yazdım. Hayalle yoktur benim işim der. Onun için onun çocukların, gençlerin çok iyi okuyup anlaması gerektiğini düşünüyorum. Onu okudukça dedemizi de anlayacaklar diye düşünüyorum.
Pursaklar Kitap Festivali 10 gün boyunca kitap severlerin buluşma noktası oldu.